Birinci tur, ikinci tur.
Birinci turda bu iş biter efendim.
Şu anda bize ulaşan verilere göre biz tabloyu son derece olumlu görüyoruz.
Bu arada aramızda kalsın başkanım, kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
Gençler bilsin.
<laughs> Kazanıyoruz.
Olağanüstü bir hata yapmazsa ittifak, Millet İttifakı birinci turda %60'la.
Seçim 45-55 biter. Seçim kayıp söz konusu değil.
Pirom da öne geçti ha.
Recep Tayyip Erdoğan ve karşısında kutu kola olursa hangisine oy verirsiniz sorusunda kutu kola 48.7 çıktı.
Sizin için de mesela kerhen değil de gönülden mi oylar?
Gönülden oy verilecek elbette Kemal Kılıçdaroğlu'na, muhalefetin en güçlü adayına ve Çankaya Köşkü'ne yakışacak olan adaya.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tepkiyle birlikte nasıl %60 oranında oy alarak seçimi kazanacağını da bu stüdyoda hep birlikte göreceğiz.
Kılıçdaroğlu'nun rahat kazanacağını düşünüyorum. Hatta birinci turda kazanma ihtimalinin de giderek arttığını düşünüyorum. Şu anda %60-70'lere geldiğini düşünüyorum.
Sonuçlar bunlar. Sonuçlar bunlar. Yani Kılıçdaroğlu yaklaşık %51. %51.
Demokrasilerde muhalefete muhalefet edilmez, iktidarlara edilir.
28 Mayıs akşamı Sayın Kılıçdaroğlu inşallah 13. Cumhurbaşkanımız olacaktır.
Bir firmanın yaptırdığı gizli anket bana geldi mesela. 26 gözüküyordu Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti'nin oyu mu Erdoğan?
Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan mı?
Biz birleşe birleşe çoktan kazandık dostlarım.
Muhalefet yani alkışlamak lazım. Bu kadar bir beceriksizlik. Bu kadar olamaz.
Ben de sizlerden özür diliyorum. Ya umut da var zannettim veya ne bileyim naif insan zannettim. Sevgi işaretini yapınca güzel insan zannettim.
Bıktım bunlardan ben. Ben bu CHP'den gerçekten bıktım.
Aşağı yukarı fotoğrafı da net olarak görüyorduk. Fakat biz toplum, milletin morali bozulmasın diye ben kendi açımdan söyleyeyim. Biz işte iyi gidiyoruz, kazanacağız.